Herkese merhaba kardeşlerim. Ben Çağatay, namı değer Cece Reis. Bugün sizlerin karşısına kardeşlerim sıfırdan nasıl kadro kurmanız gerekiyor hakkında bir video çekmekle geldim kardeşlerim. Sıfırdan bir kadro nasıl kurulmalı? Yani neler yapılmalı, ne olmalı şeklinde bir video ile geldim kardeşlerim. Videoya geçmeden önce tamamen de bir hype boyanı puanı, bir like atarsanız çok mutlu olurum. Abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum kardeşlerim. Açıklamayı geçtikten sonra genel derece olarak değil de pozisyon olarak geliyoruz hocam. Şu an eFootball 2026'da defans yapmak çok zor. İlk önce kaleci seçimlerinden başlıyoruz. Ben de güçlü kaleci olarak 5-6 tane kaleci var. Bunların hücumcu, savunmacı bek, yani savunmacı, kaleci olarak hangisini kullanırım diyorsanız benim şu an en iyi kalecimin ben Schmeichel olduğunu düşünüyorum. Bunlar ara ara nerf yiyor. Kaleciler arasında değişimler yapılabiliyor ama ben Schmeichel'ı kaleci olarak koyuyorum. Zaten kalecinin o kadar bir önemi olduğunu düşünmüyorum kardeşim. Tutarsa tutuyor, tutmazsa tutmuyor. Bu oyunun saçmalıklarından biri ama yapacak bir şey yok. Stoperler konusuna geldiğimiz zaman hocam stoperleri hızlı kullanmanız gerekiyor. Ben boylarına artık takılmıyorum. Cannavaro'ya özel basım yaptım mesela. Cannavaro'nun hızını kardeşlerim hemen kadroya alıp o şekilde göstereyim. Çünkü oradan bonuslar falan da alıyor. Kadromuzu aldığımız zaman 105'e düşmüş kolektif gücü. Ama benim için o kadar önemli değil. Hız konusu da 91 hız yapmışım kardeşim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Özel basımını da göstereyim. Oyuncu ilerlemesi diyelim. Özel basımı da tam olarak bu şekilde. Değerleri de bence gayet güzel yani. Sıkıntı çıkartmayacak bir kart haline getirdim. İkinci stoperimi ben savunmacı bek olarak kullanıyorum. Savunmacı beklerden mesela Costacurta'yı sağ beke koyuyorum hocam. İki savunmacı değil de 3 savunmacı bekle oynuyorum. Bunu da söyleyeyim kardeşlerim. Maldini'miz var. Maldini'mizi de burada kardeşim sol beke koyuyoruz. Maldini'yi bulabilirsem aynen buldum hocam. Maldini'miz de bu şekilde. Oyuncularımızın özelliklerinin ikisinin de savunmacı olması gerekiyor. Burada mesela sağ bekte ya sağ stoperde savunmacı bekte kullanabilirsiniz. Oyun kurucu da kullanabilirsiniz. Birinin oyun kurucu, birinin yok edici olması gerekiyor. Onun bilgisini vereyim. Cannavaro yok edici mesela. Cannavaro o yüzden dolayı stoperde oynuyor. En önemli konulardan biri dostaki oyuncunuzun ön libero olması lazım hocam. Ya ön libero abi bende yok diyebilirsiniz. Ama Rijkaard mesela bu etkinlikten geliyor. Gelecek yani. Bana geldi, size de gelir kardeşim zamanla. Mesela ben Rijkaard'ı oynatıyorum. Rijkaard'da hem öngörülü pas var. Havadan pas atarken falan bayağı etkili oluyor. Bak 73 maç oynatmışım. Gol katkısı falan da yaptı yani. Az da olsa 3-4 gol atmıştır kardeşim. Asist gözüküyor. Benim attığım gollerde de arkadaş maçlarında attığı için onları saymıyor olabilir hocam.
Yani ön libero'da defansif yönü gayet güzel. Hızlı da bir defansif orta sahaya göre. Boyu da uzun. Ön libero oynatmanız gerekiyor. Elinizde mesela bendeki olan kartlar yoksa sizde mesela Saliba olur. Ondan sonra Van Dijk olur. Bu tarz oyuncuları da oynatabilirsiniz stoper kısmında. Bu benim mesela kurmuş olduğum 4-2-3-1 dizilişi. Pardon, 4-2-1-3 dizilişi kardeşim. 3 santrofor şeklinde kuruyorum. Santroforlarınızın hepsi hızlı olacak hocam. Onu söyleyeyim. Ben Patrick Vieira'yı burada yedeklere koyuyorum. Yedekleri şimdiden dizmeye başlayacağım. Onu da söyleyeyim kardeşim. Videonun sonuna kadar yok şöyle yapın, yok böyle yapın demeyeceğim. Burada dost kısmında benim Edgar Davids'im olması lazım. Neredeydi o? Gözlüklü baba. Onu GO kartı olarak da getirmiş olabilirler. Büyük ihtimalle de öyle yapmışlardır. Aynen. Edgar Davids'i ben burada oynatıyorum kardeşim. Yok edici bir kart. Hem ileriye gidiyor çok fazla hem geriye geliyor. Özelliklerine baktığımız zaman da oyuncu ayrıntıları diyelim. Ofansif farkındalığı bir tık düşük olabilir. Alçaktan pas, yüksekten pası gayet güzel. Pas yapabiliyor mu? Yapıyor bence. Yani ben memnunum Edgar Davids'ten. Doğru konuşmak gerekirse. Hem böyle yırtıcı bir orta sahaya da ihtiyacımız oluyor. Mesela boşluk kollayan Sneijder. Ama burada Sneijder'i değil de Sneijder'i yedeğe koyacağım. Onun bilgisini vereyim kardeşim. Ben burada kimi oynatıyorum? Bellingham'ı oynatıyorum. Normal şartlarda Bellingham'ın kartı OOS gelmiş olabilir. O yüzden dolayı Bellingham'ı geçiyoruz şu an. Bellingham'a doğru geliyoruz. Geldiğimiz zaman hocam bir kadroda bir diziliş olmayacak. Bu kadronun içinde derinlik olması gerekiyor. Onu da size göstereceğim hemen arkadaşlar. Sağ açık, sol açık. OOS kısımlarından Bellingham'ı atladık mı? Bellingham burada OOS gelmiş. Aynen. Bellingham'ın kartını da aldık hocam. Bellingham'ı ilk 11'e koyacağım. Bu Bellingham'ın kartı boşluk kollayan hocam. Boşluk kollayan olduğu için mesela burada rakip savunmada nerede boşluk görürse buralardan, buralardan her türlü şekilde oynamaya çalışacak bir kart. Santraforlar kısmına gelelim hemen. Direkt hızlı geçelim. Cristiano Ronaldo'yu yedeğe alıyorum. Neden yedeğe aldığımı da az sonra size açıklayacağım arkadaşlar. Yedeğe ve en alt kısmını alıyorum. Ek olarak Osimhen'i uzun boylu bir forvet olduğu için santraforların ortasına koyuyorum. İkinci santraforum Mbappe. Mbappe'yi de yedeğe alıyorum. Ama Mbappe'yi yukarı kısma koyuyorum hocam. Santrafor değişiminde %100 işime yarayabilecek bir kart.
Eto'yu alıyorum. Eto'yu sağ sol santrafora koyuyorum hocam. Bu koyduğum santraforların hepsi fırsatçı golcü bu arada arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Üçüncü santraforum da Rummenigge. Burada 3 tane hızlı santraforu koyduk. Ve biri hem kafa özelliği olabilen uzun boylu bir santrafor halinde. Mesela buradan Rijkaard'la hava pası attığım zaman Osimhen tarafına attığımda %70, %80'lik bir şekilde bu hava topunu Eto'o ya da Rummenigge tarafına indiriyor. Bunların ikisi de olmazsa Bellingham'a indiriyorum ve burada bir pas üçgeni yapmış oluyorum. Şu kısım şunlar. Mesela şöyle kendi aralarında bir üçgen yapmış oluyor. Hücum odaklı olduğumuz zaman. Defansımız zaten iki savunmacı bek olduğu için beklerimiz fazla ileriye açılmıyor. Rijkaard da ön libero olduğu için Rijkaard da fazla ileriye açılmıyor. Gelelim yedekler kısmına. Yedekler kısmında benim oynatmayı tercih ettiğim Gareth Bale. Hızlı bir santrafor olarak koydum. Ve bir bombacıya ihtiyacımız oluyor. Ve bu da fırsatçı golcü. Diğer bir santraforum, ikinci bir taktiğiniz olması gerekiyor dedim ya kardeşlerim. Burada Ronaldo'yla Giroud'u koymamın sebebi ikinci yarı maç sıkışırsa, pozisyona giremezsem orta kafaya dönmemden dolayı. O yüzden dolayı da bu iki kartı koydum. Şimdi genel derece dediğimiz zaman hocam bizim burada Hazard'ımız var. Hazard'ı isterseniz Sneijder'in yerine de oynatabilirsiniz. Ya ben Hazard'ı yedeklerde bulunduruyorum. Mesela gizli forvet de oynayabiliyor. Mesela sol kanat sol açık da oynayabiliyor. Hazard'ımız o yüzden dolayı kadromuzda bulunuyor hocam. Geldiğimiz zaman Philipp Lahm. Hani ikinci yarı orta kafaya döneceğiz dedik ya hocam. Burada Philipp Lahm'ı sağ kanata koyuyoruz. O yüzden dolayı Philipp Lahm'ı aldık ve bu da özel basım. Philipp Lahm'ı burada orta açabilecek şekilde bastığım için değeri biraz düşmüş olabilir. Alçaktan pas ve yüksekten pası 95 üstü. Falsosu gayet güzel. Hız hızlanması da 94-94 şeklinde hocam. O da gayet güzel. Geldiğimiz zaman alternatifler olarak biz burada Frank Ribery'i almamız lazım. Bende Figo yok. Figo olmadığı için Ribery'i oynatıyorum. Ribery'i de bulabilirsek tabi. Ribery'i de bulduk hocam. Ribery'i de bak orta kafa yapacağım oyuncuları en alta koydum. Bunlar hazırda bekliyor. Geri kalan oyuncuların hepsi benim gözümde yani koymasan dahi kadroya en düşük güçlü oyunculardan dahi koysan iş yapabilecek bir şu an kadro oluşturduğumu düşünüyorum. Düşünmemden kasıt da ben bu dizilişte uzun zamandır oynuyorum. Zaten 3 tane oyuncu. Çoğu kişi de bunu bu şekilde yapıyor kardeşlerim. Son 3-4 oyuncusunu momentum taktiği yapıyor. Kadrosuna oyuncu yerleştirmiyor. Biz Patrick Vieira'mızı koyduk. OOS yedeğimizi koyduk. Santrafor yedeklerimizi koyduk. 2 tane hızlı. Hani orta kafaya dönmezsek diye.
Ve Ronaldo fırsatçı golcü olduğu için ikinci yarı direktmen üçlü forvette de devam ettirebiliyor bizi. Hem kafacı, Osimhen'in yedeği yani. Geldiğimiz zaman üçüncü alternatif, mesela kadromda bir bombacının olmasını istiyorum. O OS'de oynatırım, açıkta oynatırım, santrafor'da oynatırım. Ve Gareth Bale'ım da var. Gareth Bale da santrafor'da iş görüyor. Bu da alternatif bir oyuncu. Girdiğimiz zaman hocam mesela dost yedeği koyabilirsiniz. Ön libero yedeği koyabilirsiniz. Hangisi daha yükselişte gelirse onu oynatırsınız. Ama ben burada Beckham'ı koyuyorum hocam. Beckham'la da bazen orta açabiliyoruz. Hem GÖ yedeği olarak da oynuyor. Orkestra şefidir. Pasları da gayet güzeldir. Kaldı bir tane oyuncumuz. Bir tane oyuncuyu da sizlere bırakıyorum hocam. Ben burada gideyim Messi'yi koyayım kardeşim. Messi, bombacı Messi. İş görür her türlü. Yani kadro kurmak tam olarak bu şekilde. Hangi oyuncuları oynatabileceğinizi öğrenmeniz lazım. Mesela burada OOS'de orkestra şefi oynatırsanız hocam bu adam ileriye fazla kaçmaz, size problem yaşatır. Ben burada yok edici oynatma sebebim defansa da yardımcı olsun, hücuma da yardımcı olsun diye. Şimdi ikinci yarı yapılabileceklere geçelim. İkinci yarı kardeşim, maç diyelim ki problemli gidiyor. Bellingham'ı çıkartıyorsun kardeşim. Ondan sonra Rummenigge'yi çıkartıyorsun. Bunları şu şekilde devşiriyorsun hocam. Burada da sağ açık olacak. Edgar Davids'imiz tam olarak bu şekilde. Osimhen'i de bu şekilde koyuyorsun. İkinci yarı dizilişim bu şekilde oluyor. Olivier Giroud'u alıyorsun kardeşim. Pardon. Yanına da Ronaldo'yu alıyorsun. Ve burada size ek verebileceğim tavsiye maçtaki roller kısmı. Maçtaki rollerde ortayı açan ve ortada kafayı vuran oyuncunuzun 90 üstü olması sizin için daha iyi olur kornerlerde. Ben burada mesela Giroud'u öne koyuyorum. İkinciye de Cristiano Ronaldo'yu koyuyorum. Bireysel talimatlar kısmına geçelim. İkinci yarı için konuşuyorum bunu. Mesela kontra hedef veriyorum Giroud'a ve Ribery'e kontra hedef veriyorum. Bu şekilde olduğu zaman bunlar ileride kalıyor. Geriye gelse de sağa sola açılmıyor fazla. O yüzden dolayı buradan açtığım ortalar çoğunlukla Giroud'a gidiyor ve kafa golü atıyorum. Bunun da birkaç tane örneğini belki koyarım. Elimde varsa video kayıt olarak. Gördün Ronaldo'yu. Ronaldo'dan tekrar Ribery. Aldım lan bunu.
Açtın onu açıyor. Onu açıyor. Onu açıyor. Zaten en son attığım maçtan bir shorts videom vardı. Belki oradan vardır kardeşim. Philipp Lahm'la da buradan paslaşıp mesela bir üçgende burada kurabiliyorsun. Philipp Lahm, Ribery, Edgar Davids arasında. Zaten bununla da direkt havadan kontra hedef verdiğimiz için Ribery de fazla geriye gelmiyor. Buradan otomatikmen pasını atabiliyorsun hocam. Yani kadro kurmak tam olarak bu şekilde. Diğer ana dizilişimizde de bireysel talimatlarda ben sadece ön libero kartına defansif veriyorum. Derin çizgi falan kullanmıyorum kardeşim. Tam olarak bu şekilde kadro kurup sizler de birinci klasmana çok kolay bir şekilde çıkabilirsiniz. Tek bir taktiğiniz olmasın. En önemlisi internetinizin iyi olduğu ve oyunu görerek oynamanız gerekiyor. Benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.